Arkadaşlar bugün Roblox bıoorkhaven ama ne dersiniz? Tabii ki de arkadaşlar bugün tek başıma gizli yerlere bakacağım. Birinci yer bakalım neresiymiş. Bir dakika, benzine gidelim bir. Benzin nerede? <laughs> Arkadaşlar benzini bulamıyorum. Şuradan geçelim. Tamam, benzine yaklaştık. Allah! O neydi be? Neyse biz gidelim. Nerede lan benzin? Nerede? Benzinin yerini unuttum. Benzinin yerini unutanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Neredeydi benzin? Bir dakika, ben şuradan bir motor mu çıkartayım? Arkadaşlar bu Ayşem Ece Arı'nın premiumu olmayan hali. Biliyorsunuz Ayşem Ece Arı'nın premiumlu hali var. Ben de premiumsuz halini yapıyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlar Ayşem Ece Arı 2 bu arkadaşlar. 2. Ayşem Ece Arı'nın premiumsuz olan ikinci hali arkadaşlar. O yüzden lütfen abone olun. Abone oldunuz. Teşekkürler. Şimdi gidelim. Buradaydı sanırım. Oha! Burada Akgen var. Buradan dörde basacağım. Arkadaşlar. Burası çok gizli bir yer. Şuradan mavi kartı alalım. Bakalım ne yapacak. Şuradan. Tamam. Arkadaşlar. Aha, olmuyormuş. O yüzden başka bir yere deneyelim. <laughs> Arkadaşlar bu arada ASMR 2 kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten az önce dediğim gibi ASMR 2 bu. Neyse arkadaşlar, tek söylemek istediğim şey kanalıma katılın, bildirimleri açın, abone olun. Lütfen. Çünkü bu ASMR 2 ve premiumsuz olanı. Abone olursanız Robux'um olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> çok komik görünmüyor muyum? Arkadaşlar premiumsuz olduğum için başka bir ev alıyorum ben. Mesela 22 alıyoruz arkadaşlar. Buradan 22. Buradan arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş. Arkadaşlar bu arada ben böyleyim. Bakın ne kadar Robux'suzum. Lütfen abone olun. Robux'um olsun. Lütfen abone olun ki Robux'um olsun. Lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan burası var ya arkadaşlar. Buradan böyle giriyorsunuz. Buradan da zıplıyorsunuz. Peki çıkış mı? Buradan şöyle zıplıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Böyle. Arkadaşlar bir dakika, ben kasamı açacağım. Ki kimse soymasın. Neredeydi lan kasa? Heh, hatırladım. Tamam. Arkadaşlar yalnız evinizi birisi soymasın diye kasanızı açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi bir çıkalım. Arkadaşlar bugün aslında birilerinin evini de soyacağız. Yani evet arkadaşlar, şimdi bombayı buluyorum. Bomba nerede lan? Aha gitti ya. Bomba buradaymış. Neyse ben de şu evi soyayım. Lan iki araba da aynı. Aa bu evde varmış. Aha bu evde varmış. Aa ben yatak almayı unuttum.
Ama arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan nereye gidiyor bunlar? Dıhı jıhı dışı. Dıhı jıhı dışı. Zeyda bayı mı sorsam? Lan bu onun eviymiş sanırım. Evet, onun eviymiş. Ben de bir gideyim. Şu eve girmeye çalışayım. Giremem. Ve sonra da ne yaparım mı? Ne yaparım mı? Şu evi soymayı düşünüyorum. Bu ev benimmiş be. Arkadaşlar bu arada bu araba şekerler toplanıyor. Neyse ben de şu evi soydum. Git bakalım. Deme takalım. Bakalım. Arkadaşlar bu arada şu an girdim. Görüyorsunuz. Dans zıplayalım. Tamam. Arkadaşlar ben ne zaman hızlandım? Oo, çok hızlıyım. Bir şey soracağım. Basıp mı? Neyse boş. Nerede lan bu evin kapısı? Lan burada da değil. Bir dakika, kıyafeti orada da değil. <laughs> Bulamadım diyorum.
Neyse şuradan çıkalım. Arkadaşlar ya bulamıyorum bu evin kasasını. O yüzden bu evden gidiyoruz. Maalesef. Maalesef bu evden gittik. Zıpla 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 zıpla. Şu eve bu eve gideyim. Bu eve gideyim. Bu ev yanıyormuş. Hemen oradan gidip kasayı soyayım. Çut. Lan gördü lan beni. Bulamaç beni, bulamaç beni. Açık bırakmıştım. Oh paralar bende. Seviyorum ettananatça. Göremedim kimseyi inatça. Eşittim. Gitti. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Şuradan ev yapmam gerek kendime. <laughs> Balon. Şuradan da arkadaşlar. Şurada bir balon. Çok kolay. Lan. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bugünlük arkadaşlar. Bugün gizli yerlere baktınız. Sevdiyseniz lütfen abone olun. Lütfen.